Merhaba, ismim Erkan Can. Interrib Deniz Araçları ve Ekipmanları'nın sahibiyim. MAST İzmir 2023 fuarına katılım sağlamaktayız. Firmamız İzmir'de faaliyetlerini sürdürmektedir. Kendi distribütörlüğünü yaptığımız markalarımız, yerli üretimlerinin İzmir'deki bayisiyiz. 6 adet markanın temsilciliğini yapıyoruz. Burada fuarımızda Marion Boats teknelerimizi, Polonya'dan ithal ettiğimiz ürünlerimizi getirmiş bulunuyoruz. İzmir'de bulunan, Menemen'de bulunan mağazamıza, üretim tesisimize, showroom'umuza ziyaretlerinizi, müşterilerimizi her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederiz.